41. Sure Fussilet Suresi Bismillahirrahmanirrahim Mim. Rahman ve Rahim'den tenzildir. Tafsile indirme. Anlayabilen bir toplum için Arapça bir Kur'an olarak işaretleri tafsil edilmiş bilgidir müjdeleyici ve uyarıcı olarak. Ne var ki onların çoğunluğu bu gerçeklerden yüz çevirmiştir. Onlar işitmezler. Dediler ki bizi kendisine çağırdığın şeye karşı bilinçlerimiz koza içindedir. Kulaklarımızda bir ağır işitme var. Bizimle senin aranda da bir perde mevcut.'' Artık yap elinden geleni muhakkak ki biz de yapmaktayız. Resulüm de ki, ben sizin benzeriniz beşerim. Ne var ki bana şu gerçek vahyolunmuş bulunuyor. Tanrınız olarak düşündüğünüz uluhiyet sahibi tektir. O halde ona yönelin ve ondan bağışlanma dileyin. Yazıklar olsun şirk koşanlara. Onlar yani o şirk koşanlar ki Allah için karşılıksız bağışlamazlar. Onlar sonsuz gelecek yaşamlarını da inkar ederler. İman edip imanın gereğini uygulayanlara gelince onlar için arkası kesilmeyen bir bedel vardır. De ki siz arzı iki süreçte. Yani yeryüzü itibarıyla maddeye, kitleye dönüşmesi süreci ve canlı varlıkların oluşumu süreci. Beden itibarıyla sperm yumurta bileşiminden 120. gün olayına kadar birinci evre ve ondan sonraki doğuma kadar olan ikinci evre. Allahu alem. Yaratmış olanı gerçekten inkar mı ediyorsunuz? Ona denk tanrılar mı oluşturuyorsunuz? hayalinizde var sanıyorsunuz. İşte o Rabbül bir şeyin var olmasının dilenişi aşamasından, yaratılmasından, varlığının dilendiği kadarıyla sürmesi aşamalarınca gereken her özelliği şartlarına göre Allah isimlerinin işaret ettiği özelliklerle meydana getiren alemindir. Orada, arzda, bedende, fevkinde sabit dağlar, benlikler oluşturdu. Orada bereketler vücuda getirdi ve orada istidatları itibariyle isteyenler için eşit olmak üzere varlıklarının devamı için gereken azıklarını dört süreçte ölçülendirdi. Sonra Duhan, şekillenmemiş fıtri benlik halindeki semaya bir kısım esma manalarını açığa çıkarmak suretiyle yerleşerek, ona, şura ve arza, bedene dedi ki, isteyerek yahut zorunlu olarak gelin, esmamın gereğini açığa çıkarın, ikiniz. İkisi dediler ki isteyerek, itaat ediciler olarak geldik. Esma özellikleriyle oluşmuş bulunan beyinde sema, düşünsel boyut ve arz, bedensel organlar boyutu, ikisi de esma özellikleri açığa çıkışına itaat edici oldu. Böylece onları iki süreçte yedi sema, yedi bilinç, nefs mertebesi olarak hükmetti ve her semada onun işlevini vahyetti. Dünya semasını en yakın semayı, bir mesabih. Aydınlatıcılar, fikirler ile süsledik ve hıfzettik. Aziz, alimin takdiridir bu. Eğer yüz çevirirlerse de ki, sizi Ad ve Semud'un yıldırımı benzeri bir yıldırım ile uyarıyorum. Hani onlara Resulleri önlerinden, bildiklerine dayanarak ve arkalarından bilmediklerini bildirerek gelip başkasına tapınmayın, sadece Allah'a kulluk ibadet edin, dedi. Onlar da dediler ki, eğer Rabbimiz dileseydi, elbette melekler inzal ederdi. Zaten biz kendisiyle irsal olunduğunuz şeyi, hakikat bilgisini inkar edenleriz. Ada, Hud'un kavmine gelince, haksız olarak arzda benlik tasladılar ve dediler ki, Kuvvetçe bizden daha güçlü kimdir? Görmediler mi ki kendilerini yaratmış olan Allah, kuvvetçe onlardan daha şiddetlidir. Bilerek yani kasten işaretlerimizi inkar ediyorlardı. Esma kuvvelerimizi vehmettikleri benliklerine ait sanıyorlardı. Bu yüzden dünya hayatında onlara rezillik, zillet azabını tattıralım diye o bahtsız günler içinde onların üzerine dondurucu bir rüzgar irsal ettik. Sonsuz gelecek yaşamının azabı elbette daha rezil rüsva edicidir. Onlar yardımcı da bulamazlar. Semuda Salih'in halkına gelince, biz onlara hidayet ettik de onlar amalığı, körlüğü sevip hüdaya, hakikate tercih ettiler. Bu halleri yüzünden kazandıkları ile horlayıcı, alçaltıcı azabın yıldırımı kendilerini yakaladı. İman edip korunanları kurtardık. O süreç geldiğinde Allah düşmanları hep beraber toplanırlar, ve nara sevk olurlar. Allah'ın düşmanları bilinçler oraya geldiklerinde, onların semleri, yani işitme hastaları, basarları, yani görme hastaları ve derileri, altındaki tüm bedenleri, tüm yaptıklarıyla onların aleyhine olarak şahitlik etti. Bedenlerine dediler ki, niçin aleyhimize şahitlik ettiniz? Dediler ki, her şeyi konuşturan Allah bizleri konuşturdu. Sizi başlangıçta O yarattı. Şimdi de O'na rücu ettiriliyorsunuz. Sem'inizin, işitme azanızın, basarlarınızın, görme azalarınızın ve bedenlerinizin aleyhinize şahitlik yapmasını ummadığınızdan keyfinize göre yaşadınız. Yaptıklarınızın bir çoğunu Allah'ın bilmediğini zannediyordunuz. İşte Rabbiniz hakkında beslediğiniz bu yanlış zan sizi uçuruma mahvetti de hüsrana uğrayanlardan oldunuz. Sabırla katlansalar bile bir gün geçer diye nar onların yaşam ortamıdır. Eğer mazeretle Rablerini razı etmek isteseler, onlar mazeretleri kabul edilip razı olunanlardan olmazlar. Onlar için karinler, şeytani fikirliler, cin veya ins hazırladık ki, bu yakın arkadaşlar yapmakta olduklarını ve yapmayı hayal ettikleri arzularını onlara süslü gösterdiler. Cin ve insten onlardan önce gelip geçmiş ümmetler hakkındaki hükmü, onlar aleyhine de hak oldu. Muhakkak ki onlar hüsrana uğrayanlardı. Hakikat bilgisini inkar edenler, Hz. Resulullah'ı dinleyenlere dediler ki, şu Kur'an'ı dinlemeyin ve onun hakkında boş laflar edin ki, belki üstün çıkarsınız.'' Andolsun ki o hakikat bilgisini inkar edenlere şiddetli bir azabı tattıracağız ve elbette onlara yaptıklarının en kötü sonuçlarını yaşatacağız. İşte Allah düşmanlarının yaptığının sonucu ateştir. Onlar için orada sonsuzluk vatanı vardır. Bilerek işaretlerimizi inkar etmelerinin Rablerini kabullenmemelerinin sonucu olarak. Hakikat bilgisini inkar edenler dediler ki, Rabbimiz cin ve insan türünden, şeytanlardan bizi saptıran o ikiliyi göster de, o ikisini ayaklarımızın altına alalım da en aşağılık olsunlar. Muhakkak ki Rabbimiz Allah'tır deyip, sonra bil fiil o doğrultuda yaşayanların üzerine melekler tenezzül eder. İlahi sıfatların, cemal kuvveleri zahir olur ki bu şu demektir. Korkmayın, mahzun olmayın ve vaad olunduğunuz cennetiniz ile sevinin. Dünya hayatında da, sonsuz gelecek yaşamda da biz sizin veliniziz. Orada bilinçlerinizin arzuladığı her şey vardır. Orada sizin istediğiniz her şey olacaktır. Rahim Gafur'dan cemal vasıflarından bir nüzul açığa çıkış olarak Allah'a çağıran, imanın gereğini uygulayan ve muhakkak ki ben mutlak teslimiyeti yaşayanlardanım diyenden daha güzel sözlü kimdir? İyilik kötülükle eşdeğer olmaz.'' Sen en güzel olanla kötülüğü uzaklaştır. O takdirde görürsün ki seninle düşmanlığı olan kimse sanki sımsıcak bir dosttur. Bu özelliğe sadece sabredenler kavuşturulur. Bu sabra da sadece büyük nasip sahipleri kavuşturulur. Eğer şeytandan bir etki seni tahrik ederse Hemen esmasıyla nefsinin hakikati olan Allah'asın. Esmasının hakikatin olan kuvvetlerini harekete geçir. Muhakkak ki o hu semidir, alimdir. Gece yani batın, içsellik ve gündüz zahir, dışsallık, güneş akıl ve ay duygusallık onun işaretlerindendir. Güneşe de, aya da secde etmeyin, tapınmayın. Onları yaratmış olan Allah için secde edin. Esma boyutunun ilhamı olan sezgilerinize kulak verin. Çünkü daima işin doğrusunun ne olduğunu size söyleyecek bir ses vardır içinizde. Bir şey yapmadan önce şayet ona kulluğunuzun bilincine ermişseniz. Eğer benlik, kibir taslamakta devam ederlerse bilsinler ki, Rabbinin indinde, nefslerinin hakikatinin bilincinde olanlar, hiç usanmaksızın gece gündüz onu tesbih ederler. Rablerine kulluk işlevinin farkındalığıyla yaşayarak, onun işaretlerindendir ki sen arzı yani bedeni kuşu halinde görürsün. Onun üzerine o suyu hakikat ilmini izal ettiğimizde hareketlenir ve uyanı verir. Muhakkak ki onu bilgisizlikle yaşayan ölüyü dirilten diğer ölüleri de muhyidir, dirilticidir. Muhakkak ki o her şey üzerine kadirdir. İşaretlerimizi amacından saptıranlar bize gizli kalmazlar. Şimdi nara atılan kimse mi hayırlıdır? Yoksa kıyamet sürecine güvende olarak gelen kimse mi? Dilediğinizi yapın. Muhakkak ki o yaptıklarınızı yaratanı olarak basıyırdır gerçekten kendilerine gelen hakikatlerini hatırlatıcıyı inkar edenlerdir. Muhakkak ki o, hakikatlerini hatırlatıcı, zikir, aziz bir bilgidir. Önünden de açıkça, ardından dolaylı da olsa, boş görüş ona ulaşmaz.'' Hakim ve Hamid'den tenzildir. Boyutsal açığa çıkarma. Ey Allah Resulü! Senden önceki Resullere söylenmiş olandan başkası sana söylenmiyor. Muhakkak ki Rabbin hem bağışlayıcıdır hem de feci azap yaşatandır. Eğer onu Arapça olmayan bir Kur'an olarak oluştursaydık, elbette ayetleri anlaşılır olmalıydı. Arapça konuşan Resul, Arapça olmayan Kur'an, ne biçim iş bu derlerdi. De ki, o iman edenler için hakikate erdirici ve şifadır. Sağlıklı düşünce bilgisi. İman etmeyenlere gelince, onların kulaklarında bir ağırlık vardır ve o, onlar için anlaşılmaz bir nesnedir. Bu nedenle sanki onlar uzak bir mekandan nida olunurlar. Andolsun ki Musa'ya bilgi yani kitap verdik de onda ayrılığa düşüldü. Eğer Rabbinden bir hüküm verilmemiş olsaydı onlar arasında elbette hükm olunurdu. Muhakkak ki onlar ondan kuşkulu bir tereddüt içindedirler. Kim imanın gereğini uygularsa yararı kendi nefsi içindir. Kim de kötülük işlerse kendi aleyhinedir. Rabbin kullarına zulmedici değildir. O saatin ölüm ilmi ona aittir. Onun bilgisi dışında ne meyveler tomurcuklardan meydana gelir ne bir dışı hamile kalır ve ne de taşıdığını doğurur. Nerede benim ortaklarım diye onlara Allah'ın nida ettiği gün dediler ki senin bir ortağın olduğuna kimse şahit olmamıştır. Bunu itiraf ederiz. Daha önce lafını ettikleri şeyler onlardan kaybolup gitti ve kendileri için bir kaçış yeri bulunmadığını da fark ettiler. İnsan hayır istemekten usanmaz. Eğer ona şer dokunsa, hemen ümitsizce karamsarlaşır. Andolsun ki eğer ona, insana isabet etmiş bir sıkıntıdan sonra rahmetimizi tattırsak, elbette şöyle diyecektir, bu benim hakkımdır. O saatin, kıyametin olacağını da zannetmiyorum.'' Andolsun ki eğer Rabbime rücu ettirilirsem, zaten muhakkak ki onun indinde en güzeli benimdir. Andolsun ki hakikat bilgisini inkar edenlere yaptıkları şeyleri haber vereceğiz. Andolsun ki onlara ağır azaptan tattıracağız. İnsana bir nimet verdiğimizde yüz çevirir ve döner uzaklaşır kendisine şer dokunduğunda ise hemen çokça dua edicidir. De ki, düşünün bakalım, eğer bildirilen Allah indindense, siz de onu inkar etmişseniz, hakikatten bu kadar uzak düşmüş birinden daha sapık kim olabilir? Afakta, ufuklar, dışta ve enfüslerinde, bilinçlerinde işaretlerimizi onlara göstereceğiz. Ta ki onun hak olduğu kendilerine açıkça belli olsun. Rabbinin her şeye şahit oluşu yetmez mi? Dikkat edin! Muhakkak ki onlar Rablerinin likasından, Rablerinin varlıklarında açığa çıkışını yaşamaktan şek şüphe içindedirler. Dikkat edin, muhakkak ki o, bir küllü şeyin, her şeyin esmasıyla varlığında olarak muhittir, ihata eder.''